Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir film çekeceğiz. Arkadaşlar, bu filmde ben ve Kraker oynayacak sadece. Ben farklı rollere gireceğim, saçımı bağlayacağım, kıyafet değiştireceğim. Öyle bir oyun olacak arkadaşlar. Şimdi bu 4-5 dakikalık bir şey olacak sanırım. Belki bir saat <laughs> olur. Bilmiyorum onu. Ama çekince öğreneceğiz. Siz de hemen takip etmeyi unutmuyorsunuz. O kadar uğraşıyorum sizin için. Hadi videomuza geçelim. Çok eğleniyoruz. Çok çok çok. Hayır, bu düşüyor. Hayır. Hayır. Yere düşüyor. Hayır. Coş. Bana bir şey olmadı ama kardeşimin bu yaş kırıyordu Kraker'in. Kraker değil misin sen? Hemen boynuna sargı yapıyoruz. <laughs> Bu yeter bence sana. Hemen hastaneye gitmemiz gerekiyor. Ah, ay, çok yol var. Ah, gidince ben açarım. Geldik doktor hanım, kardeşime bakın lütfen. Çok çok kötü. O kadar şey reçete falan aldık. Şey yazdık böyle. Hemen lütfen siz halledin işi. Aa kardeşim. Tamam, bakayım ona aşağı canım. Boynu kırılmış bunun. Hemen onu bir muayene edeyim ben, tamam. Sen çıkabilirsin istersen. Tamam doktor hanım, ben hemen çıkıyorum. Tamam canım, sen çıktıysan başlayabiliriz. Ah saçım. Canım, sana kötü bir şey yapmayacağım. Sen yaramaz bir kardeşsin sanırım. <laughs> Kraker değil mi senin adın? Raporda yazıyordu. Tamam canım, kötü bir şey yok aslında. Sadece burkulmuş. Burası biraz şey. Ben buraya hemen bir ilaç yazayım. İlacı zaten eczacı hanıma verirseniz o anlar. Ben yazıyorum. Boyun hastalığı. Boyun kırılması. Pedifen olacak. Pedifen çünkü en iyi boyun ağrılarına iyi geliyor. Şöyle alın. Görüşürüz. Hemen doktor hanım. Ne diyor? Boyun kırılması pedifen. Tamam, biz bunu hemen eczacıya götüreceğiz. Eczacıda görüşürüz. Merhaba, hoş geldiniz. Bu tatlı ufaklık mı gelecekti? Hangi o mu gelecekti? Evet, o gelecekti de. Yani biraz şu doktor şunu verdi. Neyi verdi canım? Versene bana bir. Bakıyorum. Boyun kırılması pedifen. Hemen ona bir pedifen veriyoruz. <laughs> Saçım da biraz bozuldu bugün. Bu saç bozulma günü olduğu için bugün dünya.
Al bakalım canım. Sen bu kardeşin için iyileşmeye yardımcı olur. Kardeşini de bırakıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar siz az önce görmediniz ama doktor abi bunu da takın dedi. Hemen bunu takacağız. Bayağı <laughs> iyi geliyor krakere. Rahatlatıyor. Hadi eve koşalım artık. Arkadaşlar eve geldik şu an. Hemen kaşıkla krakerin ilacını içiriyorum. Geldim eve, şu an krakere hemen ilacını içireceğim. Kaşığım burada ama ilacım yok. Bir dakika, ben biraz öteye unutmuşum. Ay çünkü oğlum yani. Sen daha bebeksin. Sen böyle kameralara alışmadın bir kere. Tamam mı? Açıyoruz. Aç bakalım. Güzel mi tadı? <laughs> İğrenç değil mi? Kız döktürdüm bana yarısını. Biraz daha açman gerekiyor işte o yüzden. Aç bakalım. Tamam. Şimdi ilacını da içirdiğimize göre biraz uyuman gerekiyor. Uyuman gerekiyor. Hadi o zaman seni yatağına gönderelim. Arkadaşlar aslında film düşündüğüm kadar uzun olmadı. Hani birkaç dakika sadece. Yani bu yüzden izlemeniz gerekiyor. Zaten birkaç dakikanızı alacak. Bir saatinizi 2 saatinizi almıyor ki. Diyorum şu an. Kraker bir kedi biliyorsunuz. Yani bir iki yapacağız derken kapanışı yapacağım diyordum. Filmimiz güzel oldu aslında. Ben sevdim. 2 saat uğraştım. Ama şu benim herkeste o benden <laughs> vardı. Hep ben oynadığım için. Kraker de herkesi çok sevdirdi. Böyle güzel reçete falan yazdık. Doktor iyiydi, eczacıydı. Evde böyle ilacını içirdik. Bitti yani bölüm. Öyle diyorum. Yeni bölümlerin gelmesini istiyorsan kanala abone ol. <laughs> Tamam, hemen ilacı alayım. Aa, bu mu? Pedifen. 100 gram Radik şurup. İçi de dolu bayağı ya. Güzelmiş. Eve gideceğim. Şimdi krakere hemen bunu içireceğim ve ne yapacağım? Kraker nasıl gidecek? Öyle umuyorum ve yapacağız. <laughs> Hemen eve koyalım.